Manisa'nın Saruhanlı ilçesinde saat on yirmi birde beş nokta beş büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Ege bölgesinde meydana gelen deprem İstanbul başta olmak üzere Marmara bölgesinde de birçok ilde hissedildi. Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, bize ulaşan hasar bilgisi yok dedi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın internet sitesinde yer alan bilgiye göre Manisa'nın Saruhanlı ilçesinde saat on yirmi birde beş nokta beş büyüklüğünde deprem kaydedildi. İçişleri Bakanı Soylu, Manisa Saruhanlı'daki depremde şu ana kadar herhangi bir hasar tespiti ve ihbarı gelmemiştir. Kırsal tarama devam etmektedir dedi. Depremle ilgili canlı yayına katılan Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, şu an bize ulaşan hasar bilgisi yok. Çok şükür can kaybı da yok dedi. Akhisar Belediye Başkanı Besim Dutlulu da depremle ilgili açıklamalarda bulundu. Dutlulu, ilk tespitlere göre yıkım gözükmüyor dedi. Ancak ulaşamadıkları yerlerin de olduğunu belirtti.